Merhaba gençler, sezon 7 Modlu Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Buradaki etlerimiz pişmiş gördüğünüz gibi. Bunları hemen alıp yiyelim. Şöyle bir tane yesek zaten bizi doyurur bu. Bu bölümde madene ineceğim. Biraz level kasmaya çalışacağız. Yani skill pointslerimizi kasıp buradaki özelliklerimizi güçlendirmeye çalışacağım. Şuradaki son etlerimizi de koyalım. Bunlar da bir güzel pişsin. Ondan sonra madene inelim. Birazcık cobblestone lazım bana. Bakayım hiç mi yok abicim? Güzel. Bir tane kazmamız var ama bu bizi kurtarmaz. O yüzden biraz daha lazım bana cobblestone. Bununla kazmak istemiyorum ya. Tahta kazmamı kullanacağım. Bunun canı gitmesin. Zaten lazım bize. Şöyle alalım bunu. Kaç tane oldu? 5 tane. Şöyle bir tane daha kıralım. Buradan 2 tane çıkar bize. 3 tane yapayım o zaman ben. Şöyle hemen bir tane daha kırıyoruz. Son bir tane daha. Kaç tane oldu bize? 9. Tamam. 3 tane kazma yapabiliriz. Şuradakini de alalım. Kaç tane oldu? 10. Hemen girelim buraya. Şuradaki yemeklerimizi alalım unutmadan. Skill points 3 gördüğünüz gibi. 3 tane skill points geldi. Çünkü fırından eşya alınca biliyorsunuz XP geliyor. Defansa verelim biraz. Evet, zırhımız iyi olsun ki hemen ölmeyelim. Ondan sonra ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Şunları alalım. Şöyle. Bayağı bir yaptık. Tamam, bu bizim işimizi görür. Yanımıza odun alalım madene inerken. Çünkü orada odun bulamayız ve lazım olursa salak gibi kalmayalım. Şöyle. Tamamdır, harika. Bu kadar kazma herhalde işimizi görür bizim. Hemen madene girelim. Nereden girebiliriz? Burada maden girişi var mı? Şurada bir maden girişi gördüm. Aradığım şey bu değildi ama olsun. Bu nasıl bir creeper lan? Tipe bak. Bunlar neymiş bakalım? Oo, süper iron. Süper abicim. Baya bir iron bulduk. Bu arada bir meşale falan yapsaydık keşke. Çünkü baya bir karanlık biliyorum gençler. Kömür falan bulabilirsem yapacağım hemen. Bakalım bir kömür falan var mı hiçbir yerde? Evet, şurada kömürler var mesela. Hemen bunları alalım. Bir tane meşale yapalım hızlıca. Siz de rahatça görün çünkü. Bu nasıl bir şey lan? Daha deminki Creeper'dan çıkmış sanırım. Tamam, şunu şöyle koyalım. Biraz aydınlansın. Siz de rahatça görün. Kömürleri toplayalım. Bu arada köylünün evini aldık biliyorsunuz. Daha doğrusu evine konduk. Hani para verip almadığım için adamı öldürdük, evine konduk. Evi sevmeyenler var. Hani düzgün bir ev yap, ne bileyim köylünün evini kullanma falan diyenleriniz var. İleriki bölümlerde yaparız. Şu anlık çok fazla item'ım olmadığı için böyle güzel bir ev yapamayacağım için şu anda. Bir de madenle uğraşmam lazım. Hani evden daha önemli şeyler var şu anda. Oradaki evde bizim işimizi gördüğü için şu anlık onu kullanacağım ama ileride güzel bir ev yaparız gençler. Sizi kırmayacağım yani ama şu anlık acelesi olmadığı için biraz bekleteceğim sizi. Kaçıncı bölümde yaparız bilmiyorum evi ama yaparız. Burada bir tane zombi var. Zombi keseceğim. Çünkü bunların XP'si benim işime yarıyor. Gördüğünüz gibi skill points 6 oldu.
Yaratıklardan daha çok XP geliyor tabii, koyun ve ne bileyim domuza göre falan daha çok geliyor. O yüzden yaratık kesiyoruz. Şöyle yaparsak. Tamam. Bu arada bu en fazla 50'ye kadar yükseliyor. Onu da söyleyeyim. 50'den sonra artmıyor. Yani hepsini 50 yapabiliriz en fazla. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir yemeğimizi de yiyelim. Şöyle gidelim. Hatta şu meşaleyi şöyle koyalım. Tamam, bayağı bir demir bulduk ya. Bunlar bizim işimizi çok iyi görecektir. Diamond tabii ki bulamayız. Daha çok inmedik aşağılara ama ben oraya inersem oradan bir yerden bir gidiş yok sanırım. Şöyle bir karşıya geçmek istiyorum ben. Buradan güzel bir parkur yapabilir miyim? Bence yaparım. Baba yapar yani. Çok da zor değildi. Şimdi hani kendimi övmek istemiyorum o yüzden. Bayağı bir meşale yapalım şöyle. Şöyle elime alıp gezeyim. Kömür var aslında. Kömürleri toplayacağım çünkü bunlar XP veriyor. Bu ne lan? Ha, bu diamond değil değil mi? Bu kadar hızlı kırabildiğime göre evet. Bu silver'mış. Bize diamond lazım. Silver'la işim yok benim. Gene de kazalım tabii. Ne olur ne olmaz. Belki bir işe yarar yani. Gelmişken alalım. Tamam, skill points'imiz 9 oldu. Çok güzel. Ne kadar çok kömür varmış ya. Aşağı ineceğiz. Çok karanlık aşağısı. Şöyle atlayalım. Tamam, bu kadar kömürü toplamayayım artık bir zahmet. Şurada altın var. Ama lapis de varmış. Bir dakika. Demiştim odunlar işimize yarayacak demiştim. Ben biliyorum. Hemen şöyle koyalım crafting'imize. Ondan sonra bakalım bakalım. Cobblestone'umuz da 10 taneymiş, harika. Fırınımızı da yapalım. Hemen şuraya koyalım. Şöyle. Şöyle. Tamam, bunlar pişsin, hemen kendimize güzel bir demir kazma yapalım. Şuradaki demirleri de toplayalım. Oh güzel. Bayağı bir demir bulduk ya gerçekten. Set yapabiliriz hatta o derece. Bir tane süper iron'dan kaç tane çıkıyordu? Bir dakika. 8 tane çıkıyor değil mi? Şimdi 16 ise 24 olması lazım bunun. Hadi bakalım. Aynen 8 tane çıkıyor. Yani bir tane süper iron'dan 8 tane gördüğünüz gibi işlenmiş demir çıkıyor. Gayet iyi. Hemen bunları alıyoruz. Sticklerimiz var mı bizim stick? Şöyle yaparız. Şunun yarısını alayım ben. Şöyle.
Şu anlık bir tane yapsam yeter herhalde. Aynen. Şu altınları kazmak için kullanacağım şu anda bunu. Neredeydi? Bunlar altın mı bu arada? Yok. Ben bunları altın sandım lan. Süper altın sandım. Hani zaten altın cevherine benzemiyor ama süper altın falan olabilir dedim. Ama değilmiş yani. Neyse, belki bir işimize yarar. Onları da almış olduk. Creeper ne yapıyorsun? Patlamadan öldürdük. Güzel. XP'lerini de alalım. Skill points 15. Bayağı skill kastık burada. Biraz verelim artık. Şöyle. Bayağı güçlendik ya. Defansımızı oldukça arttırdık. Şunu da alalım. Şu fırındaki itemlarımızı da alalım. Oh, bayağı XP de geldi. Şunu da alalım. Şuradaki lapisimizi de hemen kıralım. Onun dışında aşağılara doğru insem mi acaba? Bence ineyim. Evimiz ne tarafta bizim? Heh, burada, tamam. Evimizi kaybetmeyelim de. Şunu da alalım. Şuraya bir tane daha koyalım. Bu kadar cimri olmayalım yani. Meşaleleri kullanalım. Burası nereye gidiyor lan? Oğlum bir dakika, ne oluyor? Şunu bir kazıyım bakayım. Bunun rengi bayağı hoşuma gitti ya. Tipe baksanıza. Mor böyle. Ben çok severim yani mor rengini. Tamam, bunu da aldık. Envanterimiz bayağı bir dolmuş gene tabii ki. Bir tane çanta falan yapmamız lazım. Bayağı bir item bulduk ya, güzel. Tamam. Skill points 12 mi? Çok iyi abi. Şöyle hemen hepsini Sword'a verelim. Kaydedelim. Okey. Burası zaten bir yere gitmiyor. Şunları da bir kazalım. Ne kadar garip itemlar var ya. Tipe bak. Oh, bunlar da XP veriyormuş. Çok güzel. Level 18 olduk yalnız. Bayağı kastık. Şansa bak ya. Ağacın altından çıktık. Şurayı kıralım o zaman. Şöyle çıkalım. Ağacın altına denk geldik ya. Evimiz nerede? Burada. Akşam olmuş aslında var ya, böyle bir yaratık falan olsa hemen bir iron set yaparsam efsane olur. O ne lan? Orada bir şey mi gördüm ben? Şurada biraz yaratık var. Bu koyun niye ağacın üstünde? Korktum lan. Suyun içinde şey varmış. Tamam, hemen bir iron set yapalım. Ondan sonra bence kapışalım. Niye bu kadar çok creeper var burada ya?
Hemen şöyle gidelim. Bu arada bu zehirleyen şeyler bir de beni hani madene otomatik ışınlayan bir şey vardı ya, o sanırım bitkiden dolayıymış. Yani siz yorumda öyle yazmışsınız, emin değilim. Şimdi ne yapabiliriz? Bir dakika. Şunları bir atalım öncelikle. Ondan sonra şöyle bir envanterimizi boşaltalım. Bayağı bir şeyler toplamışız ya. Şunlar kalsın. Tamam. Hemen set yapalım o zaman. Şöyle bir pantolon yapalım. Kask yapalım. Ayakkabı yapalım. Bir de zırhımızı yaptık mı? Harika. Bir tane de kılıç yapayım hazır gelmişken. Şöyle. Süper ya. Şu anda 10 numarayız yani. Savaşmak için hazırız. Hemen şunları şöyle giyiyoruz. Bunu takıyoruz. Bunda bir işimiz kalmadı artık. Bunu attım. Açtığımızda yok. Tamam, harika. Böyle böyle XP kasacağız. Yaratıklar bayağı XP veriyor tabi. Koyunlara, ne bileyim domuzlara göre oldukça iyiler. Acaba bu bölümde ben bunu 50 yapabilir miyim? Bence çok rahat yaparım. Aynen yaparız. Bunu 50 yapalım o zaman, öyle bitirelim. Biraz daha yaratık bulmam lazım. Şöyle bir haritaya bakalım ya. Niye böyle hiçbir kule falan gözükmüyor etrafta? Güzel olabilirdi yani. Buralarda girmeyi hiç sevmiyorum ya. Buradaki ağaçları hiç sevmiyorum. Böyle içimi karartıyor. Çok büyükler. O yüzden şu tarafa doğru gitmek istiyorum. Şuradaki yaratıklarımızı kesersek işimizi görür herhalde. Şurada da bir tane iskelet var. İlk iskeleti keselim. Çünkü bunlar bayağı bir sıkıntı. Harika, bunu öldürdük. Sen de gel bakayım buraya. Sabah oluyor zaten gördüğünüz gibi. Aa, creeper. Bu creeper'ları hiç sevmiyorum. Arkadan sinsi sinsi geliyorlar. Şurada örümceğimiz var bir de. Şunu da bir keselim. Tamam. Başka neler var burada? O ne? Orada bir şey var. Zombi var. Gel buraya. Evet, yanmaya başladı zaten. Kendi kendine ölüyor artık. Şöyle. 3 skill points daha lazım ya. 3 tanecik lazım. Bunlar çok XP vermiyor ama neyse artık. Yapacak bir şey yok. Koyun var burada. Bunu da keselim. Bir tane daha koyun var. Gel lan buraya. Aa, koşamıyorum, acıkmışım. Tamam, skill points 3 oldu. Bunu 50 yapıyoruz. Hatta bir 3 skill daha kasabilirsek 50'den fazla yukarı çıkmadığını size de gösterebilmiş olurum. O yüzden biraz daha buralarda gezinelim bence. Şunları da bir yiyelim. Aslında benim bir de tarla da yapmam lazım ya. Öyle bir sıkıntımız var. Aa bak, burada da bayağı derin bir maden varmış. Burada bir lav var. Şurada neler var bir bakalım.
Aslında bir kova yapıp buradaki lava almam lazım yani. Belki bir işime yarar, belli mi olur? Şöyle biraz gezinelim. Şunları kırıyorum çünkü XP'lerini topluyorum. Şimdi buralarda biraz böyle koyun falan keserek XP kasabiliriz. Aslında o kadar da az vermiyorlarmış ha. Bayağı veriyorlar yani. Aa, iskelet var, şansıma bak. Çok azıcık bir XP kaldı ya. Şaka mı bu? Var mı böyle nefes alan herhangi bir yaratık? Aha, koyun gördüm. Hemen onu da kesersek XP çıktığı gibi level alırız herhalde. Tamam, aldık. Şimdi mesela L'ye basıyorum. Bakın. Şu anda basıyorum artıya ve artmıyor. Çünkü 50 sınır. Hani 50'den fazla olmuyor. Şimdi de defansa 50 yapmam lazım. Neyse gençler, bu bölümde madene falan indik. Kendimize iron set yaptık gördüğünüz gibi. Bayağı bir skill points kasıp kendimizi güçlendirdik. Diğer bölümde kule falan arayabilirim. Belki diamond ararım, bilmiyorum. Şu anda aklımda herhangi bir fikir yok. Eğer sizin fikirleriniz varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. Kanalımdaki videolar hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu şekilde videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz.